Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a gelecek olan bir güncelleme hakkında bir şeyler duydum ve bunu Brawl Talk'ta konuşuyorlar. Şu anda onları izleyeceğiz. Yeni gelen karakter, yeni kostümler. Gerçekten yeni gelen karakter efsanevi. Aslında efsanevi değil de kromatik yani. Çok iyi bir karakter. İzliyoruz şimdi.
Hello and welcome to Brawl.
Şuraya geçeyim. Heh. Yeni kostümler ve yeni karakter geliyor.
This season is going to be all about a gift shop, which leads us to the new chromatic brawler, Colette. Colette is
Brawl Pass geliyor ya. Hediye dükkanıymış Brawl Pass bu sezon.
cashier in
Ve yeni gelen karakter Colette. Bunun özel gücü ne atıyor bilmiyorum. Ama ultisi düşmanların işaretlediği yere gidiyor. Yani Bull'unki gibi. Bull gibi işaretlediği yere gidiyor. Ama kendi kendine yine geri geliyor eski yerine. Bu güzel bir karaktere benziyor. Bu arada Colette'in elindeki kitabı çoğu animasyon yerlerinde görmüştük. Ve devam edelim.
the gift shop, and she loves her job because she gets to collect all kinds of brawler items.
Bakın bir şeyler sıkıyor Colette.
And she's close to her favorite things in the world, brawlers.
Bu arada kromatik oldu.
She's Piper's and Spike's biggest fan. At a certain point that starts to get a little creepy, like, how can I stalk her, I guess?
Piper ve Spike'ın en büyük hayranı.
And her main attack is really interesting. This is a mechanic we have never done before.
Bakın şimdi.
She deals a percentage of damage based on her target's health.
Mesela ultisini doldursun.
So if she's attacking someone like El Primo, she'll do a lot of damage.
Yeni haritalar da geliyormuş hatta.
But if she's attacking someone with a tiny bit of health, she'll do a tiny bit of damage. Except for boxes, where she'll do a flat rate.
Şöyle mesela El Primo var ya, onun canı çok yüksek. Ona sıkınca yani çok hasar veriyor. Çünkü canı fazla ya El Primo'nun. Ama Nani'nin canı az olduğu için Nani'yi sıkınca hiçbir türlü yani az hasar veriyor. Ama kutulara sıkınca yani sabit hasar veriyor. Ve devam ediyoruz.
And what's interesting about her super is that it's kind of similar
Bak dediğim gibi Bull'un saldırısına benziyor. Göreceğiz şimdi bak.
like Bull. She runs across the map, but she returns to the starting point after that.
Bakın. Gidiyor ve geri geliyor.
And every brawler she hits on the way gets damaged.
Şimdi tekrar yapacak sanırım. Dur. Gidiyor ve geri geliyor.
And in this gift shop mini update, we are of course getting gift shop skins.
İyi bir şeydi bence. Kostümlere.
And the brawlers will be using gift shop items. Sandy's new skin will be called Sugar Rush Sandy.
Bak Sandy'nin bir kostümü mesela. Şekerci Sandy.
And Emz will be Super Fangirl Emz.
Hayran Emz. Süper hayran Emz yani.
Finally, Spike will be getting a mask that changes every time he respawns.
Mask Spike savaşta her yani de
Now for the best news, we are getting a
Spike'ın çok güzel bir şey gelmiş kostümü. Her kimi öldürürse mesela Colt'u mu öldürdü? Colt'un maskesi geliyor. Bull'u mu öldürdü? Bull'un maskesi geliyor. Tekrar bir bakalım.
will be Super Fangirl Emz.
Finally, Spike will
Ne diyor? Dur. Spike savaşta her yeniden doğduğunda değişen bir maske takıyor. He pardon, öldürdüğünde değilmiş. Elmas kapmaca oynuyorsunuz ya mesela. Ölüyorsunuz, sonra tekrar doğuyorsunuz. Bu sefer farklı bir maskeye öyle devam ediyor.
mask that changes every time.
Bir sürü maskesi var. Bu da güzel bir güncelleme.
Now for the fast thing, we are getting for beginning of the fest, and at the end, a new thing for Colette, which is Trixie Colette.
Brawl Pass kostümleri. Poco Star ve Trixie kötü Colette geliyor.
And that's not all. We've got two more.
Bence o güzel.
We have Lunar Sprout for the Moon Festival in Asia, as well as
Lunar Astronaut Sprout. Bence bu da güzel.
which is
Bunu fazla beğenmedim.
And together with this of the environment, we are also getting a Star Park themed tutorial.
Atomic El Primo. Star Park temalı.
We can welcome new players.
Star Park temalı bir şey geliyormuş. Evet, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Star Park. Burayı geçeceğim. Şuna Star Park'ın işaretidir.
みんなどこへ向かっ
İşte burası da Star Park. Buraya geçiyorum.
ご説明しましょう。
Bakayım.
どうでもいい。お金にはもう興味
Tekrar birazcık daha geçeyim. Buralar birazcık saçmadır.
So we are getting a free pink package in the Brawl Pass.
Brawl Pass'ta ücretsiz bir rozet paketi varmış.
plus a new match screen that looks great.
We are getting
Orayı tekrar göstermek istiyorum.
Changes. For example, you can now turn
Örneğin dostluk maçlarında botları kapatma özelliği getirdi. Mesela arkadaşlarınızla tek hesaplaşmanı teke tek yapmak istiyorsunuz. Ama botlar var. İşte o botları kapatabiliyorsunuz. Bu da güzel bir güncelleme olacak bence de.
also we are getting a free
Öf, elim kaydı.
you can now turn off bots in friendly matches.
also we are getting a free
Brawl Pass'ta ücretsiz rozet paketi var, göreceğiz.
pink package in the Brawl Pass.
Şu
Plus a new match
en alttaydı. Artık kazanınca böyle olacak. Kaybedince şu taraftaki gibi olacak.
end screen that looks great.
We are getting new maps and also the return of old classic.
Bence bu da güzel bir şey. Yeni haritalar geliyor ve klasik haritalar yine kalıyor.
That's all for this mini update. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, and we'll see you next time in
Evet, benden de bu kadardı. Bence bu güncelleme çok iyi ve gelecek yeni karakter aşırı güzel. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.